Efe ortasından namaz kılıyor amcam. Allah kabul etsin yeğenim. <laughs> Haa memleketim geldi hale bak ya. Kıble bu tarafa. Ulan deniyor. Kıble bu tarafta. Kıble bu tarafta. Kıble bu tarafta. Ya Ya bu tarafta! Küblen yanlış, sen Alo! Küblen yanlış, küblen! Bu taraf, kübün, bu taraftır! Küblen, küblen, küblen! Düzgün